Buster Bilader'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka ve yine bir o kadar enteresan bir deste profiliyle beraberiz. Yanımda konuğum bugün Zeki. Deste Doğru programının ikinci konuğusun Zeki, ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? İyi, hoş yani.
Hoş mu?
Hoş.
Belki de birinci.
Belki de birinci.
Evet Zeki, bugünkü destemizin adı ne?
Metaphys.
Hmm, desteği sen mi kurdun? Ne?
Evet, tamamıyla ben kurdum. Yani internetteki diğer deste profillerine de baktım.
Hı hı. Hı hı.
Ama genel olarak ben kurdum. Sa- sadece Extra Deck'im biraz boş. Hani Extra Deck hakkında çok bir fikrim yok.
Hı hı. Çok da ekstra deck üzerine giden bir deste değil zaten, değil mi?
Öyle. Yani evet, Extra Deck olmasa da çok rahat bir şekilde oynayabileceğiniz bir deste.
O zaman başlayalım bakalım hangi kopyalardan var. Şimdi üç kopya Metaphys Ragnarok oynadığını gözlemliyorum burada.
Evet.
Sebep?
Metaphys Ragnarok üç kartı banishliyor.
Hı hı.
Banish dediğimiz gibi deste de- demedik de. <laughs> Metaphys Ragnarok e, de üç kartı banishliyor. Destede banishlemek iyi bir şey.
Hı hı.
Yani Metaphys kartlarının özellikle banish'e gitmesi iyi bir şey oluyor.
Hı hı.
Banishlediği Metaphys kartı başına atak kazanıyor. Hem Tuner Synchro basabiliyorsunuz, hem de rakibe hasar verirse desteden bir tane Metaphys kartını special summonluyor.
Hı hı.
Metaphys kartlarının da neredeyse tamamı Metaphys kartının efektiyle special summonlandığında çalışıyor. Metaphys canavarının efektiyle.
Güzel.
Onun için e, çok güzel çalışıyor yani. Kullanıyor.
Süper. Sonraki Metaphys kartımız iki kopya Tyrant Dragon görüyorum burada.
Üçüncüsüne gerek yok yani. İki yetiyor.
Ne yapıyor bu arkadaş?
Ee, sağdaki efekti eğer bir Metaphys canavarının efektiyle sahaya getirilirse bir canavara saldırdığında tekrar saldırı yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve traplerden unaffected oluyor.
Hı hı.
Eğer banish, banishteki efekti, efekti ise kendisini desteye karıştırıp elinizden bir tane Metaphys kartını sahaya special summonluyor. Ve yine Metaphys kartının efektiyle, Metaphys canavarının efektiyle sahaya gelmiş olduğu için getirdiğiniz kartın da efekti çalışıyor. Gayet güzel.
Yani bu şey diyebiliriz. Her Metaphys kartının, her değil, değil de çoğu Metaphys kartının iki adet özelliği var. Bir tanesi Banish'te çalışan özellik, bir diğeri de sağda çalışan özellik.
Evet. Evet.
Tamam. Burada üç kopya Metaphys Daedalus görüyorum. Bu güzel bir kart. Değil mi?
Evet, çok güzel bir kart.
Evet, ne yapıyor bu arkadaş?
Metaphys Daedalus geçişler için kullanılıyor. Çok güzel. Hem de Special Summon efekti de çok güzel.
Hı hı.
Öncelikle Banish efektinden bahsedeyim. Banish efekti kendini desteye karıştırıp başka bir Metaphys kartı banishliyor.
Hı hı.
O da banishlediğimiz kartların da search efekti olabiliyor. Onun için çok güzel çalışıyor.
Hı hı.
Sağdaki efekti daha da güzel bir efekt. Ee, bir Metaphys canavarının efektiyle Special Summonlandığında sağdaki bütün Special Summonlanmış canavarları banishle, banishliyor. Targetlamadığı için de çok güzel oluyor yani.
Yani karşı taraftaki canavarlar artı senin de special summonlanmış canavarın varsa kendisi dışında hepsini banishliyor, değil mi?
Evet.
Muhteşem.
Sonra gördüğüm üç kopya Metaphys Nephthys e, var burada. Bu
Bu arada söylemeyi unuttum ama hepsinin efekti, yani şu ikisinin efekti, Banish'teki efektleri bir de Tyrant'ın e, Banishlendikten bir dahaki standby phase sonra çalışıyor. Yani rakip standby phase'inde banishlerseniz sizinkinde, sizin standby phase'inizde banishlerseniz rakip standby phase'de çalışıyor.
biraz karışık bir deste, biraz kafa karıştıran bir deste. Ama oynadıkça çözülüyor. Şimdi bu arkadaşın Nephthys'in özelliklerinden bahsedelim.
Nephthys'in özellikleri, Banish'teki efekti yine standby phase'de çalışıyor. E, kendini desteye karıştırıp elinize bir tane Metaphys kartı aldırtıyor. Gayet güzel bir searcher.
Hı hı.
Aynı zamanda Special Summon efekti de kapalı bütün set spell trap'leri banishliyor.
Hmm.
O da güzel yine.
Güzel, gayet iyi.
Çalışabiliyor. İki.
Bir sonraki canavarımız iki kopya Decoy Dragon.
Yine Decoy Dragon'ın da üç efekti var diyebiliriz zaten aslında.
Hı hı.
Bir tane de şey, Pendulum efekti var.
Bir Pendulum kartı bu.
Pendulum efekti e, eğer rakipleriniz sizin canavarınızı ataklarla targetlarsa mezarlığınızdan veya banishinizden bir tane Metaphys canavarınızı special summonluyorsunuz. Bu çok kullanılan bir efekti değil. Çok iyi olduğu söylenemez.
Hı hı.
Çünkü Metaphys canavarının efektiyle sahaya gelmiş sayılmıyor. Pendulum olduğu için spell trap sayılıyor. Ee, Banish'teki efekti banishlendikten bir, bir dahaki standby phase sonra kendini special summonluyor.
Hı hı.
Sağdaki efekti ise eğer ataklarla senin canavarın targetlanırsa mezarlığından veya banishinden bir Metaphys canavarını special summonluyorsun. Bu gayet güzel bir efekt.
Evet. O zaman diğer canavara geçelim. üç kopya Aloof Lupine.
Metaphys canavarlarımız bitti bu arada.
Hı hı.
Aloof Lupine yine normal summon target'ı, özellikle bir sonraki göstereceğimiz kart ile çok güzel çalışabiliyor.
Hı hı.
Öyle güzel bir kart.
Ne yapıyor bu arkadaş?
Hatta şöyle söyleyeyim size. Elinizden bir elinizden bir tane kartı beni şey canavarı banishliyorsunuz. Aynı type'da ve attribute'da bir canavarı da desteden banishliyorsunuz.
Aynı isimde olabilir yani.
Aynı isimde evet olabiliyor. Ee, mesela Aloof Lupine oynadınız. Nephthys'i Banish'e gönderdiniz. Desteden de Tyrant gönderdiniz. Bir dahaki standby phase'de direkt e, bir Metaphys canavarı ta, Tyrant orada değil. Tyrant buradaymış da. E, bir dahaki, bir dahaki standby phase'de direkt Metaphys canavarını special summonlayabiliyorsunuz.
Böyle bir güzel mesele var. Yani.
Ee, bu, bu Aloof Lupine'in güzel çalıştığı işte bir kart daha var. O da geliyor şimdi.
Şimdi destedeki en sinir bozucu karttan bahsedeceğiz arkadaşlar. Necroface. Evet abi, ne yapıyor bu kart?
Ee, Necroface sağdaki ef- efekti Banish'teki bütün kartları desteye karıştırıyor ve normal summonlanma efekti bu arada.
Söyle, anlat. Anlat da duysunlar.
Ee, karıştırdığı kart başına yüz atak kazanıyor. Çok önemli bir efekt değil aslında. Banish'teki diğer efekti <laughs> Banishlendiğinde once per turn değil.
Diğer efektini söyle, diğer efekt.
Ee, iki oyuncunun da destesinin üzerinden beş kartı Banish'e yolluyor. Bu da gayet güzel bir efekt deste için. Çünkü Banish'e göre çoğu desteden en önemli üç kartı Banishlediğinizde zaten deste iptal olduğu için gayet güzel oluyor. Yani.
Şimdi Aloof Lupine kullanıldığında bir tane Necroface atıyorsun. Bir tane daha Necroface attığın zaman desteden on kart ve onların arasında da bir tane daha Necroface varsa karşı taraftan on beş kartı direkt olarak Banish'e gönderiyorsun değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Şahane.
Sen de gönderiyorsun aynı zamanda.
Yani senin destede ama engine olarak çalışıyor bu.
Evet.
Bu güzel bir şey.
Hı hı.
Karşı taraf için bu kadar güzel bir şey değil.
Sonra monsterlarımız bittiyse spellere geçebiliriz, değil mi?
Evet. Metaphys Continue spell'imiz.
üç kopya aynen Esim Metaphys.
Çok güzel bir kart. Ee, bir çok efekti var. İlk efekti e, once per turn elinizden bir tane Metaphys kartını banishliyorsunuz. E, bir kart çekiyorsunuz ve ikinci efekti de bir Metaphys kartı sizin turunuzda banishlendiğinde e, bütün rakip canavar şey Metaphys olmayan canavarlardan beş yüz atak kısıyorsunuz. Yani e, hem elinizden Metaphys kartını banishliyorsunuz, bir kart çekiyorsunuz. Üstüne bir de rakibin, yani siz, sizin de olabiliyor. Metaphys olmayan bütün canavarların beş yüz atak kısılıyor. İkinci efekti ise rakip turda banish yaparsanız e, Metaphys olmayan bütün canavarların pozisyonu değişiyor.
Güzel. Sonra destedeki bir yani sinir bozucu ve kırık karttan biri olan Soul Absorption.
Diğer sinir bozucu kart. Soul Absorption.
Şimdi bu arkadaş banishlenen her kart başına beş yüz can kazandırıyor.
beş yüz can kazandırıyor.
Yani abi böyle bir şey var mı ya? Böyle bir saçmalık var mı yani?
Yani
Necroface'de bunu kullandığın zaman otuz bine falan çıkıyor tek turda canım. Ve ölmüyorsun abi.
yok, o kadar değil de yani ne kadar geliyor işte, on bin falan geliyor. Aloof Lupine, Necroface, bir de Soul Absorption varsa on bin can falan kazanıyorsunuz.
Hmm.
on sekiz binde başlıyorsunuz.
Ekstradan yani oturduğun yerde. Canav benim engine'in şey yapıyor, çalışıyor aynı zamanda.
Tabii.
Kırık kırık deste kırık abi. Yok, hand trap falan da böyle çok şey yapmıyor.
İki kopya Left Arm Offering.
İki kopya Left Arm Offering var burada.
Bütün elinizi banishliyorsunuz ve desteden elinize istediğiniz bir spell'i alıyorsunuz. O, onların targetlarına da geleceğiz birazdan. Gayet güzel bir kart. Banish'te eliniz çalışabiliyor yani. Güzel oluyor.
Yeni archetype olan Mutant'ları da Metaphys'in içinde denemeyi düşünmekteyiz ayrıca. Bu engine'ler üzerinden. Sonra tekli kopyalardan bir adet Gored Sarcophagus ve Dimensional Fissure.
Left Arm Offering'le bunu alabilirsiniz. Önerilmiyor. Yani ben önermiyorum. Dimensional Fissure çünkü çoğu desteği daha çok kesiyor ve sizin de işinize geliyor. Onun için Dimensional Fissure.
Hı hı.
Ama tabii duruma göre Necroface atmak istiyorsanız, hani biraz daha eğlenelim, oyun daha eğlenceli olsun istiyorsanız.
Çok eğlenceli oluyor. Sormayın yani. Evet.
Ee, Gold Sark da alabilirsiniz.
Sonra Draw Engine olarak üç kopya Pot of Duality. Bunun sebebi de direkt olarak zaten senin destede yani bunu kullandığın tur Special Summon yapmayacak olman, değil mi? Senin Special Summon'ların karşı tarafın Standby phase'inde.
Yani
Daha çok iş görüyor.
ama benim standby phase'imde de olabiliyor veya Ragnarok'un efektini engelleyebiliyorum. Çünkü Ragnarok rakibe hasar verirse desteden bir tane Metaphys canavarını special summonluyorum.
Hmm.
Duality aslında çok iyi değil destede. Ama hani Extravagance alternatifi olarak başka bir kart alamıyorum.
Şimdi bu destede çok fazla extra deck kondisyonda olmadığı için Extravagance çok uçuruyor desteği yani, değil mi?
Hı hı. Extravagance güzel oluyor.
Şahane. Sonra iki adet Sacred Sword of Seven Stars diye bir kart gördüm ve ben bu kartı daha önce hayatımda hiç görmemiştim abi. Evet, anlat, ne yapıyor?
Level yedi bir tane canavarı banishleyip iki kart çekiyorsunuz.
Şahane.
Level yedi target'ımız bir tane var aslında destede. üç kopya oynuyorum ama Daedalus. Bir tane var Daedalus. Yani level yedi olan bir canavar var.
Hı hı.
O da Daedalus. Ama destede o kadar fazla search var ki hani Daedalus elinizde bu varsa Daedalus'u alıyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Hı. Brick ihtimalini ortadan kaldırıyorsun yani.
Yok.
Şahane. Spelllerimiz de bitti. Şimdi trap kartlara geçiyoruz. Şimdi Metaphys Ascension var. üç kopya. Nedir abi bu?
Metaphys traplerimizden. İki, iki farklı trap'i var zaten.
Aynen.
Ascension'ın e, bir Spell Trap Zone'daki efekti var. Bir, bir de yine Banish'teki efekti var. Spell Trap Zone'daki efekti o kadar önemli değil. Spell Trap Zone efektinden bahsedeyim öncelikle. E, bir kartı, bir Metaphys kartını elinizden discard edip bir kart çekiyorsunuz. Sonra da destenizden bir tane Metaphys kartını banishliyorsunuz. Bu da güzel bir efekt. Çünkü e, bir dahaki göstereceğimiz trap'le gayet güzel çalışıyor.
Aynen.
E, Banish'teki efekti ise daha da önemli. Bu kartı banishlediğiniz anda, bir dahaki standby phase'de falan değil, desteği hızlandıran bir kart bu. E, elinize direkt bir tane Metaphys kartı aldırtıyor. Onun için çok güzel.
Güzel. Şahane. Bu arada bir diğer trap'imizde iki kopya Metaphys Dimension, Metaphys Dimension ve Metaphys Ascension'da kullanılan Ace kart destede yok abi.
Trap.
Böyle bir enteresanlık var yani.
Evet.
İsmini hatırlamıyorum şimdi, çok fazla oynanmayan bir.
Executor galiba.
Executor olabilir aynen. Bütün artlarda var abi neredeyse. Şey yani bulunuyor kart. Fakat yok. Mevzuda yok. Bu arada bir tane field spell'i var Metaphys'lerin. Neden kullanmıyorsun?
Faktör. Metaphys Factor e, sizin tribute'lamadan level işte beş üstü canavarları summonlamanıza falan yarıyor turda bir kez. Yani normal summon. E, ama bir Metaphys canavarının efektiyle gelmiş sayılmadığı için onun efekti de çalışmıyor. Onun için çok da bir önemi yok bana sorarsanız, yani onun için kullanmıyorum.
Dimension'ın önemi nedir?
Dimension'ın önemi, çok güzel bir kart. Ee, eğer bir Metaphys kartı banishlenirse rakip sahadan herhangi bir kartı banishleyebiliyorsunuz.
Targetlayıp mı?
Targetlıyor.
Hı hı.
Ee, eğer rakip bir special summon yaparsa da banish'inizdeki bir tane Metaphys canavarını special summonlayabiliyorsunuz.
Ama canavar efektiyle gelmediği için olmuyor değil mi?
Aynen öyle. Ama şöyle bir nokta var. Ragnarok veya e, Decoy Dragon şurada olması gerekiyor.
Hı hı.
Canavar efektiyle gelmese de özellikleri çalışıyor. Onun için targetlarımız bunlar oluyor çoğunlukla.
Hı hı. Çok iyi.
Onun dışında dünyanın en kanser kartı diyebiliriz.
Ve son trap'imiz birle sınırlı olan Makrokosmos. Abi böyle bir şey yok. Graveyard'a giden bütün kartlar banishleniyor. Her iki deste içinde, her iki taraf içinde. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey mümkün mü? Bu ne abi bu?
Güzel bir kart.
Ne bu?
Güzel kart.
Güzel kart. Tamam hadi şimdi ekstra desteği tanıtacağız arkadaşlar size. Çok fazla böyle ekstradaki bel bağlayan bir deste olmadığı için on bir kart var şu an.
Yani aslında farklı kartlar oynuyorlar. Deck profile'ları falan izledim.
Hı hı.
Ama yani aynen.
Senin oynayış tarzın daha çok şey üzerine, main deste üzerine, ana deste üzerine.
Çok evet.
Tamam.
Ee, tek Metaphys synchro'muz olan Metaphys Horus.
Metaphys Horus. Tamam.
Metaphys direkt ekstra deck'teki tek canavarımız.
Hı hı.
Onun dışında basabileceğimiz bazı sinkrolar da var. Horus'un efekti çok güzel bu arada. Metaphys bizim de yani Metaphys archetype'ında Horus bastığımızda hem Pendulum canavarı hem efekt canavarı kullandığımız için hem sağda, sağdaki herhangi bir kartı oyun boyunca negateliyoruz. Hem de e, rakibin sağ, rakip sağdan bir tane canavarını seçiyor. Onun kontrolünü bize veriyor. Ve eğer tek canavarı varsa zorunlu olarak onu veriyor. Onun için çok güzel çalışıyor.
Hı hı. Güzel.
Ee, onun dışında altılık Synchro, Brionac. Bu e, daha çok hani benim çok bastığım bir synchro değil ama eğer sağda Dimensional Fissure veya Macrocosmos varsa elinizdekileri mezarlığa at, at, attığınızda banishlendiğinden dolayı çok güzel çalışıyor.
Aynen.
Scrap Dragon aynı şekilde. Yani elimdeki synchroları kullanıyorum. Hani özel olarak bir synchro almadım aslında desteye.
Hı hı.
Stardust Spark,
Hı hı.
Scarlight Red Dragon Archfiend. Bunlara, bunlardan çok bahsetmeye gerek yok, evet.
Hı hı. Bunlar jenerik oldukları için aldın galiba.
Stardust Dragon.
Hı hı.
Draco Berserker. Bu da çok önemli değil aslında.
Hı hı.
Hani sekizlik bazı alternatifler koydum, evet.
Yani jenerik synchro aldın sen deste. Tamam.
Ee, onun dışında Xyz'ler var.
Hı hı.
Dörtlük Duel Devastator'dan çıkan Xyz'lerimi koydum işte. Belki basarım, hani bir işe yarar.
Aynen.
Castel, Tornado Dragon, Silent Honor Abyss Dweller.
Yani engine'e çok fazla şey yapmıyor değil mi?
Bir de ek olarak
Abi Aegaeon'u ne yapacaksın? Nasıl yapacaksın onu?
Aegaeon full sekizlik deste belki bir işe yarar diye koydum yani.
Hmm.
Hani.
Aslında bunun yerine bir Hopebringer.
Evet.
Hope Harbinger, evet.
Onu kullanıyorlar aslında ama yok yani.
Hmm.
Elimde yok.
O kadar da değil zaten.
Ben de şu an oynamıyorum.
Ve destenin tek link kartı olan
Ve destenin tek link kartı olan, evet. Bu da benim oyunu eğlenceli bir kıvama getir getirdiğini düşündüğüm.
şahane. Şimdi Topologic Zeroboros zaten Banish'le çalışan bir kart. Link Zone'una, herhangi bir kartın Link Zone'una canavar special summonlandığı anda sağdaki her şey banishleniyor ve Topologic Zeroboros geri geliyor. İdeal olarak buraya koyuyorsunuz ki karşı taraf Link Summon yaptığı anda tekrardan her şey banishlensin diye. O yüzden şahane ve diğer özelliği de, diğer efekti de kartın banishteki canavar başına iki yüz atak kazanıyor değil mi?
Evet.
Yanlış değil. Bakalım.
Öyle.
Evet, iki yüz atak kazanıyor. Yani kaç ataklara ulaşabiliyoruz abi bununla?
İşte e, on bin falan gördüm ben.
on bin gördüm bununla. Helal olsun.
Güzel oluyor yani.
Şahane. Yani ekstra deste çok fazla şey değil. Desteğiyle böyle Zeroboros dışında çok büyük bir alakası yok değil mi?
Evet. Hı hı.
O zaman bir elin ne yapacağına bakabilir. Bakalım mı şöyle? Şöyle beş kartı yine ben açıyorum abi. Evet abi. Şimdi böyle bir kart, böyle bir el var karşımızda.
Şimdi First'te başladığımızı varsayıyorum.
Ne yapabiliriz buradan? Anlat bakalım. First, first to go. Hadi bakalım.
F- e, First'te Pot of Duality'yi oynamamızda hiçbir sakınca yok. Çünkü Ragnarok'la hasar veremeyeceğimiz için Duality'nin bize herhangi bir zararı yok.
Tamam. Tamam. Şahane. O zaman Duality'yi ilk olarak oynuyor muyuz hemen?
Evet, öncelikle Duality'yi oynuyoruz.
Tamam. Şimdi üç tane kart açacağım ben sana. Sen bir tanesini seçeceksin.
Hı hı.
Geri kalan iki tanesini desteğe karıştıracağım.
Evet.
Evet.
Pek iyi bir şey olmadı aslında.
Hı hı.
Ama böyle bir durumda Dimension alıyoruz.
Tamam.
Bu ikisini desteğe karıştırıyoruz. Duality de mezarlığa.
Sebebi neydi? Decoy Dragon'ları şey yapman.
Ee, Decoy'u elime almak istemedim açıkçası. Hani Dimension'ı alayım.
Hı hı.
Rakip turda banish yaparım veya hani elimde bulunsun vesaire.
Hı hı.
Hani çünkü deste zaten yavaş bir deste.
Hı hı.
Hızlı ol, yani bayağı yavaş. Öyle. Onun için hani en azından bir continuous spell'im, trap'im olsun.
Hı hı.
Habire her tur bir şey banishleyeyim diye elime Dimension aldım.
Güzel. Şimdi ne yapıyoruz?
Sonra Soul Absorption oynuyoruz.
Hı hı.
Ardından Ragnarok'u normal summonluyoruz. Destenin üzerinden üç kart banishleyeceğiz.
Şahane.
üç kart gitti. Hepsi başına üç yüz atak aldı. Biz bin beş yüz can aldık. Ascension'la Ascension, Accession efekt çalışıyor. Neyse.
Ascension.
Neyse. Elimize istediğimiz bir tane Metaphys kartı alıyoruz. Burada alacağımız kart önemli. Ee, normalde eğer e, bu gitmemiş olsaydı şey alırdım. Hani Esin Metaphys alırdım. Ama burada ne alacağım hakkında çok da bir fikrim yok. Yine Esin Metaphys almak mantıklı herhalde. Çünkü hani
Kendisini gönderebiliyor muyuz Metaphys'de?
Esin Metaphys'le Necroface'i gönderemiyoruz.
Necroface'i. Anladım.
Sadece Metaphys kartı gönderebiliyoruz. Ama hani başka alınacak çok da bir kart yok. Onun dışında bir canavar alabilirdik.
Hı hı.
Ben böyle tercih ettim yani. Aslında canavar almak daha mantıklı olurdu, olabilirdi. Şimdi burada şöyle yapıyoruz.
Evet.
Ee, şu iki kartı setliyoruz.
Hı hı.
Ve turu bırakıyoruz. Aslında ben burada hatalı oynadım. Esin Metaphys almamam gerekirdi elime.
Hı hı.
Çünkü e, bununla discard edecek bir karta ihtiyacımız var. O da Esin Metaphys olması pek iyi değil.
Evet.
Hani başka bir canavar alsaydım daha iyi olurdu. Ama önemli değil. Hani rakip turda önce bunu açıp sonra bunu açtığımızda da rakibin herhangi bir kartını banishleyebiliyoruz. Zaten dediğim gibi hani deste öyle board kuran veya çok hızlı çalışan bir deste değil.
Hı hı.
O şekilde hani bir kartı banishleyebiliyoruz. Rakibin bir kartını bunun efektiyle.
Hı hı.
Ar- ardından bir kart çekiyoruz falan. İkinci Necroface geliyor.
Hı hı.
Bunun elimize gelmesi ne kadar iyi bilmiyorum yani.
Tabii.
Duruma göre şey.
Discard olursa işte şeyle falan, Dimensional Fissure'la falan.
Evet, bir de Standby Phase'de Decoy geri dönüyor. Hani e, eğer canavarlarımız ölmezse bir de bunlardan synchro basabiliriz. Ya, fena değil.
Aslında gayet avantajlı başladık. bin beş yüz yaşam puanı da zaten geldi.
Yani evet.
Bir sonraki turda gelecek zaten şöyle. Metaphys Dimension'la beraber, bilmem neyle beraber.
Eğer Ascension'ın e, Ascension neyse hani <laughs> e, kilit bir durumda kullanırsak e, doğru yerde rakibin kartını banishlediğimizde rakibi kilitleyebiliyoruz.
Hmm.
Mesela sen Sky Striker'da Rai'yi oynadın. Ben Ascension'ı açtım.
Hı hı.
Rai'yi banishledim.
Hmm.
Normal summon'ını harcadın.
Evet.
Link çıkamıyorsun. Hornet Drones varsa belki.
Engine gitti.
Hornet Drones muydu token basan?
Hı hı. Aynen.
Yani belki öyle kurtarırsın ama e, sıkıntıya sokuyor yani banishlemek çünkü.
Tabii tabii tabii. Ya kontrol zaten en başında hani.
Hı hı.
Hangi kartı banishleyeceğini de bilmen gerekiyor mesela. O Sky Strike'ın karşısında oynamışsın ki Ray'i banishleyeceğini biliyorsun mesela.
Hı hı.
Ha, şahane. Aslında güzel. Gayet avantajlı başlandı.
Yani ama
Yavaş bir deste olması da aslında bunun bir dezavantajı şeyin.
evet.
Hani çok fazla bir negate'in yok. Doğal olarak yani.
Yani board kuran, evet.
Fakat kontrolün yüksek. Evet, o mesele var işte şeyde.
Board, board kuran bir destenin karşısında çok bir şey yapamıyorsunuz. Hızlı olmadığı için oyun uzun sürerse o kadar işinize geliyor diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü hani sonsuza kadar bir döngüye falan sokuyor ve e, Necroface e, Necroface'le bütün destenizi banish'e atsanız da deste bitmiyor.
Evet.
Çünkü hani destede Tyrant'la Tyrant getirebiliyorsunuz ve iki kartınız kalıyor. Habire bir kart çekiyorsunuz, Tyrant banishliyorsunuz, tekrar geliyor falan.
Aynen öyle.
Döngüye giriyor.
Evet arkadaşlar, bir Deste Doğru bölümünün daha sonuna geldik. Yine de bahsedeceğim bundan, bahsetmeden duramayacağım. Bu tür içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen e, abone olun, yorum yapın, bir de like atın. Aynı zamanda e, hangi deste profillerini yapmamızı, incelememizi ve size göstermemizi istiyorsanız onları da yorumda bize bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.